Merhaba, ben Avukat Şeyma Nurbanu Görgülü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek yasalaşan, dördüncü yargı paketi olarak da bilinen Ceza Muhakemesi Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunla kadına yönelik şiddete ilişkin yapılan düzenlemelerden bahsedeceğim. Yapılan değişikliklerle kadına şiddetle mücadele kapsamında eşe karşı işlenen kasten öldürme, kasten yaralama, eziyet, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarının cezayı artırıcı nedenleri artık boşanılan eski eşi de kapsayacak. Şöyle ki beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunumuz seksen birinci maddesinde karşılığını bulan kasten öldürme suçunun müeyyidesi e, müebbet hapis cezasıdır. Ancak fiilin eşe karşı işlenmesi durumunda seksen ikinci madde devreye girerek ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına hükmedilecektir. Buradaki fark şudur. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında herhangi indirim nedeni uygulanmazken müebbet hapis cezasında Türk Ceza Kanunumuzda belirlenen takdiri indirimler uygulanılarak fail takriben yirmi beş yıl hapis cezası ile cezalandırılacaktır. Kasten öldürmenin yanı sıra kasten yaralama, eziyet, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarında da aynı durum geçerliliğini koruyacaktır. Bahsedilen düzenleme, kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve cezaların caydırıcılığı bakımından oldukça önemlidir. Ülkemizde kadın cinayeti vakalarının ve kadına şiddetin birçoğu boşanılan eski eşe karşı işlenmektedir. Bahsedilen düzenleme öncesinde suçun nitelikli hali olarak değerlendirilmemesi ve cezaya artırıcı olarak karşılığını bulmaması faillerin lehine sonuç vermekteydi. Ancak yedi bin üç yüz otuz bir sayılı kanun ile getirilen değişikliklerle bu durum ortadan kaldırılmıştır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna da kısaca değinmekte fayda görüyorum. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, şiddete uğrayan yahut şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi bakımından oldukça önemli bir kanundur. Bu kanunun doğrultusunda tedbir başvurumuz mülki amirliklere, e, Cumhuriyet Başsavcılığı ve savcılıklara, yetkili ve görevli aile mahkemelerine yahut Alo yüz seksen üç sosyal destek hattını ücretsiz arayarak müracaatta bulunulabilir. Durumun ivediliği sebebiyle yirmi dört saat içerisinde hüküm kurulacaktır. Verilen altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun doğrultusunda ihlal hu-, durumunda, e, karşı taraf tazyik hapsiyle cezalandırılacaktır.
Sözlerimin sonuna gelirken şiddetin her türlüsünün karşısında olduğumuzu, hiç kimsenin bir diğerinden üstünlüğünün olmadığını, kimsenin şiddete göz yummaması gerektiğini, devletimizin kanunlarımızla yapılan değişikliklerle mağdurların yanında olduğunu, şiddetin her türlüsüyle sonuna kadar mücadele edeceğimizi, şiddete uğrayan kişilerin bu durumu görmezden gelmeyerek ilgili birimlere başvurularını yapıp yaşamlarını güvence altlarına almalarını tavsiye ederim. Hoşça kalın.